Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. European War altı serimiz tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. En son Rusya, Rus İmparatorluğu ile birlikte bin sekiz yüz on iki yılında bir seriye girişmiştik. Napolyon taarruzunu durdurduk. Şimdi düşmanlarla yüzleşme vakti. İşimiz gerçekten çok zor arkadaşlar. Bakalım bizi neler neler bekliyor yani. Ufak ufak bir çatışmalara başlayabiliriz. Kırım'da işler kolay değil tabii ki. Gelelim buraya. Yavaş yavaş ordularımız ile aşağı doğru inmeye başlayalım. Dediğim gibi işlerimiz çok zor olacak. Şu anda yapacak başka bir şeyimiz yok. İtalya ve Napoli çok iyi bir şekilde geliyorlar. Umarım bu savaşı kazanan biz oluruz. Bakalım seri nasıl yönlenecek. Tabi bu arada Fransızlar Londra'yı da ele geçirdiler. Bu da onlar için bir başarı yani. Biz Doğu Anadolu'dan Osmanlı'ya bir saldırı başlattık ama bakalım bu saldırı nasıl sonuçlanacak? Prusya da savaşa girdi. Buradaki generale bir vuralım biz. Son sürat bir aşağı indirelim. Çok iyi bir şekilde vurdu. Da böyle aşağı doğru indirelim. Burada durumlar gerçekten karışık.
Daha yok olmak için neyi bekliyorsun acaba? Adamın kaç canı var ya? Ben acaba bir fabrika kurabilir miyiz diyecektim. Kurmuşuz. Biz buralara doğru gidelim. Oradan oraya gelmesin diye. Şu Bükreş'i biz bir alalım. Buradan yine bir tüfekli çıkardım. Güzel, şimdilik burada işler yolunda. Hadi bakalım. Bir sonraki serimiz bölümümüzde neler olacak? Age of History ikiye kısa bir ara verdik arkadaşlar. Belki Perşembe günü falan Büyük Selçuklu serimiz tekrar geri döner. Ondan sonra bir Birinci Dünya Savaşı yapmayı düşünüyorum. Bakalım neler olacak? Zaman neyi gösterecek? Bakacağız arkadaşlar. Cezayir'de bu arada savaşa girdi. İngilizler başkentlerini geri almışlar. Sen burada eksiktin zaten. Kiev'den bir asker mi çıkarsak? Bir tane ufak bir gemi çıkartalım. Burayı biz alabiliriz. Buradaki Avusturya askerini görmemişim. Onun için kusura bakmasın. Burada şu anda orayı ele geçiremez. Viyana'ya doğru biz bir yola çıkalım.
Güzel vurdu ama bu işini bitirir büyük ihtimalle. Son sürat yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Bunu buradan ters edebiliriz. Gelelim buraya. Bir topçu olmadan işimiz gerçekten zor olacak. Buradan bir milis çıkardım. Hadi bakalım. Son durumu neler olacak? Hepimiz göreceğiz. Amerika kıtasında durum nedir? Amerikalılar yine üstün gözüküyor. Hadi bakalım on beşinci turu geçelim, neler olacak? Fransa acayip güçlü abi. Ben bu işi pek anlamadım ama Fransa'yı yine güçlü yapmışlar. Zayıf değil yani. Ya burayı Prusya almış geri. Hamburg'u. Arkadaşlar daha çok Avrupa Savaşı altı serisi istiyorsanız bu seriye en az bir otuz like bekliyorum. otuz like gelirse beni teşvik etmiş olursunuz arkadaşlar. Bu benim için daha iyi olur. Gözünü seveyim, sen oradan bir yok ol. Burayı biz alabilir miyiz acaba? Adam buna kalsa vallahi herkesi alır herhalde burada. Burada ters et. Bu buraya gelebilir mi? Gelemez. Ama buraya, bu buraya gelebilir. Bu bizim için daha iyi oldu. Güzel. Gayet iyi vurdu.
Buradan yine bir milis alalım. Kırım'da da işler kötü. Orada yok olmadı. Orayı bırakırsak orası elden çıkar. Burada işler biraz iyi gibi. Haydi bakalım. Başka şu anda yapacak bir şeyim yok. Turumuzu geçebiliriz. Şu anda on altıncı turdayız arkadaşlar. Bakalım on altıncı tur nasıl şekillenecek göreceğiz hepimiz. on dakika geride kalmış bu arada. İspanya Barcelona'yı geri aldı herhalde. Zaragoza'nın etrafına herkes toplandı. Arı kovanı gibi. Altında bile bize biraz az geliyor. Böyle götürelim. Bu Viyana'yı siz mi alırsınız ben mi alırım bilmiyorum ama hadi onu Avusturyalılara bırakalım. Biz bir aşağı inelim. Bunu buradan ters edebilirim. Şu an için benim işime yaramıyor. Şunu bir buradan yok edelim biz abi.
Tamamdır. Buradan bir tane asker aldım mı? Garanti burası düşer diye tahmin ediyorum. Başka da param kalmadı. Bakalım ne olacak orada. Osmanlı Devleti'nde para hala gani. Yok artık. Bu adam nereden çıktı? Hemen buradan bir geri çekil. <laughs> Volta'yı al buradan. Saldırsak bir şey yapamayız orada yani. Gerek yok, boşu boşuna İsraf. Amerika'da durumlar nasıl? Bilmiyorum, birazcık toparlamışlar gibi birbirlerini ama İnşallah daha iyi olur. Arthur Wellesley'i burada yemişler galiba. Çünkü etrafta yok hiçbiri. İngiliz ve İspanyol donanmaları da Bordeaux'un önüne demir atmışlar. Fransızlar için işler çok fazla iyiye gitmiyor tabii ki. Güzel, Viyana'yı geri almışlar. Burayı da alamamışlar. Sevindim. Biz Belgrad'ı aldık abi. Bu bizim için iyi oldu. Aa, o da niye kayıp oldu çözemedim.
Bunu da burada yok edelim. Buranın durumu şimdilik iyi. Gelebilecek herhangi bir tehlike yok. Bunu buradan bir çıkartalım. Ankara'yı alırsak bizim için daha iyi olur. Çok sağlam vuruyor bu da. O, bu Cezayir neymiş böyle ya? Bayağı sağlam çıktı yani. Neyse biz yine işimize bakalım. Şu anda on sekizinci turdayız arkadaşlar. Bakalım on sekizinci, on sekizinci tur bize ne gösterecek? Bakacağız hemen. Bari Amerika'da işler kolay olsaydı. İngilizler de yavaş yavaş çıkartmaya başlamışlar. O kadar canı azaldı. Hala güzel, burayı da ben aldım. Ama burada yaşamak neredeyse imkansız olacak gibi. Maalesef Belgrad'ı kaybetmişiz. O da tabii şey gelince Murat, bizim işimiz zor. Daha hala adamlar direniyor orada.
Burada direnmeye devam ediyor adamlar ya. Burayı bir zehirleyelim. Ayrıca bir tane de patlama mı yapsak? Yapabiliyor muyuz? Niye yapamıyoruz burayı anlamadım. Tamamdır. Yakında onun da canı bitecektir. Tamamdır. Şimdi Amerika'ya bakalım. Yani biraz toparlanma süreci içindeler, içindeler. Biraz zor onların işi. Devam edelim. Bakalım ne olacak. Yine İngilizler güçlü gelmeye başladı. O güzel Kopenhag, Amsterdam falan düştü. Bu aslında iyi işaret. Bizim için gayet güzel. Müttefiklerimiz sonuçta direniyorlar yani. Bunların kaleleri Münih'i bir düşürelim. Tamamdır. Orada şu anda bir sıkıntı yok. Bir tane tüfekli alalım. Artık orada yok olsa güzel olacak.
Yok ol be kardeşim artık. Daha nereye kadar direnebileceksin? Buradan yine bir topçu daha alalım. Burada da çar topunu alalım. Daha önce kilidini açmıştık. Bu Cezayir aşırı bir şekilde direniyor. Neyse arkadaşlar. Bu bölüm az çok iyi gittik. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.